Beykoz Kundura'da gerçekleşen World Dünya Kadar Atölye'de Ezgi Acet'ten Ekolojik Mutfak Atölyesi.
Merhaba, ben Ezgi. Bir gastronomum. Saklı Kundura'dayız ve ev yapımı doğal gazozlar yapacağız. Doğal gazozlar bir fermente içecektir. Fermente içecekler nedir? Aslında bunlar su kefiri dediğimiz bir e, ev yapımı ürün. Su kefiri taze ve kuru meyvelerden elde edilen sakkaroz bazlı fermente bir içecektir. Su kefirine doğal gazoz dememizin sebebi marketlerden aldığımız ve bizim için zararlı olabilecek kimyasallar içeren ürünler yerine doğal ve kendi elimizde ürettiğimiz içecekler olması. Su kefirleri de tıpkı gazozlar gibi gazlı içeceklerden biridir. Su kefiri mikroorganizma adını verdiğimiz minik ve tek hücreli canlılardan üretiliyor. Bu minik canlıların da tıpkı bizim gibi beslenmeye, suya ve oksijene ihtiyaçları var ve aynı zamanda meyveleri de çok seviyorlar. Bu mikroorganizmalar şekerlerden beslenerek yaşayabilmeleri için gerekli olan molekülleri oluşturur ve enerji toplarlar. Bu beslenme olayına fermentasyon ve ortaya çıkan ürüne ise fermente ürün diyoruz. Fermente ürünler nelerdir bir onlara bakalım öncelikle. Peynir, yoğurt, sirke, turşu ve bugün yapacağımız kefir fermente ürünlere örnek olarak gösterilebilir. Fermente ürünler bundan binlerce yıl önce atalarımız tarafından meyve ve sebzelerin bozulmasını önlemek için kullanılan bir saklama yöntemi aslında. Ama bu ürünleri kimin bulduğu veya nasıl bulduğu hakkında tam olarak bir bilgiye sahip değiliz. Bilinen en eski kanıtlar milattan önce yedi bin yılında Çin'de bulunmuş. Milattan önce altı bin yılında ise bizim topraklarımızda da bu ürünlerin yapıldığı yapılan kazılarla ortaya çıkmıştır. Bazı kaynaklarda su kefiri mayasının Meksika'da yetişen Opuntia kaktüs bitkisinden elde edildiği düşünülüyor. İhtiyacımız olan ana malzemeler su, şeker, kefir mayası, limon ve tatlandırmak için hibisküs ve portakal kullanacağım. Siz de istediğiniz meyve, baharat ve taze otlarla kefirinizi çeşitlendirebilirsiniz. Birinci fermentasyon için kavanozumuza bir litre suyumuzu alıyoruz. Suyumuzu aldıktan sonra şekerimizi altmış gram ölçüp suyumuza ekleyeceğiz. Şekerimizi karıştırarak eritiyoruz.
Şekerimizi erittik. Şimdi kefirimizi süzüp bu karışıma ekleyeceğiz. Su kefiri yaparken kullanacağımız araç ve gereçlerin cam, plastik veya porselen olmasına özen göstermemiz gerekiyor. Çelikten üretilmiş araç ve gereçler kefir mayamıza zarar vermekte. Bu sebeple kefir yaparken çelik araç gereçler kullanmamalıyız. Kefir mayamızı süzerken plastik ve ince delikli süzgeçler kullanmamız gerekiyor. Bu bizim kefir mayamız. Şimdi bunu süzeceğiz. Kefir mayamızı süzdük. bir litre su için kırk gram kefir mayası kullanmamız gerekiyor. Kefir mayasını da ekledikten sonra kuru meyve eklememiz gerekiyor. İsterseniz bir kuru incir ya da iki kuru kayısı veya benim şimdi kullanacağım gibi on tane üzüm ekleyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Evinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Ama kullandığınız bu kuru meyvelerin kimyasal barındırmaması gerekiyor. Çünkü mikroorganizmalar bu kimyasalları pek sevmiyorlar. Gaz oranı yüksek bir içecek elde edeceğimiz için bu aşamada asitliği arttırmak amacıyla limon ekliyoruz. Limonları eklerken çekirdeklerin girmemesine özen göstermemiz gerekiyor. Bu nedenle ben limonlarımdaki çekirdekleri çıkartıyorum. İki dilim yeterli. Limon dilimlerimizi de ekledikten sonra son aşama olarak kavanozumuzun üzerini temiz bir bez veya bir bone ile kapatacağız. Kefirimiz fermente olmaya hazır. Bu şekilde mutfağımızın güneş almayan bir yerinde oda sıcaklığında yazın maksimum yirmi dört saat, kışınsa maksimum otuz altı saat bekletmemiz gerekiyor. İlk fermentasyonumuz bitti. İkinci fermentasyon için e, kefirimizi süzüyoruz.
İkinci fermentasyon için kullanmamız gereken şişenin tıpalı olması gerekiyor. Çünkü tıpalı şişeler oluşan gazın dışarı çıkmasını engelliyor. Huni yardımıyla kefirimizi şişemize aktarıyoruz. Son olarak kefirimizi portakal suyu ve hibisküsle tatlandırıyoruz. Birine portakal suyu ekleyeceğim. Bir tutam hibisküs. İsterseniz hibisküsün çayını da ekleyebilirsiniz. Veya benim yaptığım gibi kuru halde de eklenebilir. Kapaklarını kapattıktan sonra oda sıcaklığında güneş almayan bir yerde yirmi dört saat bekletiyoruz. Daha sonra bir ay içinde tüketmek üzere buzdolabında muhafaza ediyoruz. İlk fermentasyon aşamasında kefir mayalarımızın daha kaliteli bir suda fermente olmasını istiyorsanız bu aşamada bir iki damla mineral veya kendi evinizde hazırladığınız soleleri ekleyebilirsiniz. Sole nedir? Mineral yönünden zengin, tuz ile doyurulmuş sulardır. Süzdüğümüz kefirleri hemen kullanmayacaksak bunları saklamak için üç farklı yöntem var. Birinci yöntemimiz kısa vadeli saklama yöntemi. Bu yöntemde bir kavanoza bol şekerli bir su hazırlıyoruz. Daha sonra süzdüğümüz kefir mayalarımızı suyumuza ekliyoruz. Kapağını kapattıktan sonra buzdolabında on beş gün boyunca bekletebiliriz. Uzun vadede ise kurutarak veya dondurarak kefir tanelerimizi saklayabiliriz. Kurutarak saklamada kefir tanelerimizi bir peçete veya beze yayıyoruz. Bu aşamada kefir tanelerimizin birbirine değmemesi önemli. Üzerini de bir bez veya peçeteyle kapattıktan sonra üç dört gün kefir taneleri tamamen kuruyana kadar bekliyoruz. Kefir taneleri tamamen kuruduktan sonra bir kavanoza koyuyoruz ve kapalı, ışık almayan bir ortamda altı aya kadar bekletebiliriz. Derin dondurucuya girebilecek bir kaba nemini aldığımız kefir taneleri ve bir miktar şeker koyup kapağını kapatıyoruz ve yine dondurucuda altı ay kadar kefir tanelerimizi saklayabiliriz. Kefirlerimiz içmeye hazır. Afiyet olsun.